Genel Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcılarımız Sayın Naz, Aylin Nazlıaka, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanımız, <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi İl ve ilçe yöneticilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, değerli belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, bürokratlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve değerli Karşıyakalılar, hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kıymetli annesi Zübeyde Hanım'ın manevi huzurunda selamlamaktan onur ve gurur duyuyorum. Bir anne tüm dünyayı değiştirebilir sözünün tezahürü olarak Türk ulusuna Atatürk'ü kazandıran ve bir milletin kaderini değiştiren Zübeyde annemizi sevgi ve minnetle anıyorum. Bu bağlamda Karşıyaka hem sahiplendiği değerlerle Atatürk'ün hem de onun kutsal emaneti Zübeyde Hanım'ın kentidir. İlçemizi özel kılan bu değere sonsuza kadar sahip çıkacağımıza, Cumhuriyet'in kazanımlarından asla ödün vermeyeceğimize söz veriyoruz. Yüreğinde annelik sevgisi taşıyan tüm kadınlara ve hayatını kaybetmiş tüm annelere şükranlarımızı sunuyor. Bu eşsiz vatanı bizlere armağan eden Ulu Önderimiz Atatürk'ün değerli annesi Zübeyde Hanım'ı saygı ve minnetle anıyoruz. Sarsılmaz bir inanç ve sonsuz özveriyle iyi ve onurlu bireyler yetiştirmeye hayatını adayan tüm kadınların Anneler Günü kutlu olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere aramızda bulunan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'ı kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli Hazirun, bu özel günde, bu e, bizim için anlamlı günde, Anneler Günü'nde ziyaretinizle bizleri onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizin de bildiğiniz gibi her Anneler Günü'nde Zübeyde annemizi bize hatırlatan her günde onun manevi huzurunda bugüne kadar defalarca toplandık ve her defasında ona ve onun bize armağan ettiği o büyük kahramana, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygımızı ve minnetimizi defalarca dile getirdik. Bugün yine Anneler Günü, annelerimizin günü.
Onlara duyduğumuz saygı, sevgi, minnet daimdir ve sonsuzdur ve Zübeyde annemizin manevi huzurunda Türkiye'mizin tüm annelerine bu saygıyı, bu sevgiyi ifade etmek için bir aradayız. Değerli Genel Başkanım, sizin de bildiğiniz gibi Zübeyde annemiz ömrünün son bir ayını Karşıyaka'da sağlık problemleri nedeniyle geçirmiş ve hayata gözlerini burada yummuştur. Hemen ardından Mustafa Kemal Atatürk'ün vasiyetiyle, daha doğrusu onun isteğiyle buraya de defnedilmiş ve İzmir'in bağrına emanet edilmiştir. Bizim için bu kutsal emaneti bugüne kadar korumak ve gereğini yerine getirmek bir görev olmuştur. En önemli görevimizin hem geçmişten aldığımız mirasa hem de Türkiye'mizin geleceğine en önemli görevimizin insanlarımızın haklarını savunurken, Cumhuriyetimizin değerlerini savunurken ona mutlaka eşlik etmesi gereken kadın haklarının savunucusu olmamız gerektiğini her zaman hatırlıyoruz. Kadınlarımız, annelerimiz bizler için her biri birer kahramandır. Ülkemiz için yaptıkları fedakarlık tıpkı Zübeyde annemizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bize armağan etmesi gibi bu ülkenin tüm evlatlarını bize armağan etmelerindendir. Ve biliyoruz ki bu ülke annelerimizin vicdanları huzur bulduğu zaman, onlar evlatları için geleceğe güvenle baktığı zaman gerçekten aydınlığa erişmiş olacaktır. Bu görevimizin bilincinde olarak çalışmaya sonuna kadar, son nefesimize kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu yolda emek veren tüm yoldaşlarımıza geçmişten bugüne tekrar teşekkür ediyorum. Bugün tüm annelerimizin ve kaybettiğimiz annelerimizin hepsinin Anneler Günü'nü kutluyorum ve herkese saygılarımı sunuyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Zübeyde Hanım'ın az önce huzurunda olan ve onun yetiştirdiği evladın, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda onun hedeflerine birer birer ilerleyen bir ismi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Karşıyakalılar, Cumhuriyet'in sancak gemisi İzmir'in çok değerli Cumhuriyeti seven, Atatürk'ü seven, onun değerlerine sahip çıkan güzel insanları, hepinizi bu anlamlı günde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesine ev sahipliği yapan Cumhuriyet kenti İzmir'de Cumhuriyet'in en müstesna ilçelerinden bir tanesi Karşıyaka'da sizlerle birlikteyiz. Hemen arkamızdaki toprak bu dünyanın görmüş olduğu, bu ülkenin yetiştirmiş olduğu en büyük devrimciyi dünyaya getirmiş, onu yetiştirmiş ve onu bize kazandırmıştır. Eğer Zübeyde anne olmasaydı bugün burada biraz önce isimleri anılan makam mevki sahiplerinin hiçbirisi bu görevlerde olmazdı. Zübeyde anne olmasaydı bu topraklar Türkiye Cumhuriyeti toprağı olmazdı. Burada bağımsız bir cumhuriyet, çağdaş bir cumhuriyet hüküm sürüyor olmazdı. Mustafa Kemal Atatürk yüz bir yıl önce şu konuşmayı yaptı. Tam burada dedi ki, burada yatan annem eziyetin, zorlamanın, bütün milleti felaket uçurumuna götüren bir keyfi idarenin kurbanı olmuştur. Annemin kaybından şüphesiz çok üzüntülüyüm. Fakat bu üzüntü, bu üzüntümü gideren ve beni avutan bir konu vardır ki, o da anamız vatanı yok olmaya götüren idarenin artık bir daha geri gelmemek üzere yokluk mezarına gömülmüş olduğunu görmektir. Annem bu toprağın altında, fakat milli hakimiyet sonsuza dek devam edecektir. Beni teselli eden en büyük kuvvet budur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk annesinin kaybından ülkenin keyfi idaresini sorumlu tutmakta haklıdır. Annesi o keyfi idarenin iyi yönetememesi sebebiyle sağlığından olmuş, tedavi olamamış ve hastalığa yenik düşmüştür. Ancak o keyfi idarenin değişmesi, tek adam rejiminin değişmesi, halkı, yaşayanları tebaa gören, kul gören ve birisi için yaşayan Rejim yerine herkesin halk için eşit haklara sahip anayasal yurttaşların sağlık hakkı için, barınma hakkı için çalıştığı milli egemenliğin bir kişide değil bütün millette olduğu bu cumhuriyetin varlığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü teselli etmiş. Anne acısını yüreğinden almış, yerine huzur vermiştir. O yüzden Cumhuriyetin kazanımlarının ayrı ayrı kıymetini bileceğiz. Devrimlerine her birisini ayırmadan ayrı ayrı sahip çıkacağız. Ve halk egemenliğinin, demokrasinin her şeyden üstün olduğunu bir kez daha hatırlayacağız. Pek çok kez söyledim, iki şeyin rengi olmaz. Alın terinin rengi yoktur. Alın terinin mezhebi olmaz, ırkı olmaz, cinsiyeti olmaz ve en değerli şeydir. Bir diğeri de annelerin gözyaşının rengi olmaz. Annenin gözyaşının Türk'ü olmaz, Kürdü olmaz. O yaşın durması icap eder. Bugün şehit annelerimizi aradım. Bugün Diyarbakır annelerini aradım. Bugün cumartesi annelerini aradım. Ayırmadan, ayırmadan hepsini aradım ve hepsine dedim ki bugün sizin için zor bir gün. Ama ben hem kendi ailem adına hem de Türkiye'nin en büyük, en köklü ailesi Cumhuriyet Halk Partisi ailesi adına evlatlarınızdan uzak, içinizde yara, özlem hissettiğiniz bugün de buruk hissetmeyin. Diyarbakır annelerinin de, Cumartesi annelerinin de, şehit annelerinin de ailesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Hepimiz sizinle birlikteyiz. Bugün Tunceli'de kaybolan kızı Gülistan Doku'nun annesi Bedriye Doku'yu aradım. Anneciğim dedim, C H P ailesi senin arkandadır. Kızını aramanda ve adalet aramanda senin yanındadır. Bugün Berkin Elvan'ın annesini aradım. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi senin ailendir. Berkin'in, evladımızın kaybı hepimizin yüreğinde yaradır. Bugün Mısra Öz'ü aradım.
Dedim ki bütün annelere selamımızı söyleyin. Çorlu tren kazası annelerinin ve annesiz kalmış evlatlarının anneler gününde Türkiye'nin en büyük ailesi yanınızdadır. Bugün Abdullah Tayyip Olçok'un annesi Nihal Olçok'u aradım. on beş Temmuz gecesi öldürülen evladının arayamadığı Nihal Olçok'u hepiniz adına ben aradım. Ve şunu söyledim. Bu ülke Berkin Elvan'la Abdullah Tayyip Olçok'a birlikte yas tutmadan bir olamaz, birlikte olamaz. Biz ikisinin yasını birlikte tutanlarız. Bugün Ali İsmail Korkmaz'ın annesi Emel Korkmaz'ı aradım. Bütün Gezi'de kaybettiklerimizin anneleri adına. Gezi'yi şeytanlaştıranlar bir yana, dünyanın en barışçıl ve en çok çevre odaklı yaşam biçimine müta-, mü-, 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 yaşam biçimine müdahaleye itiraz eden, ağaçları koruyan, Atatürk Kültür Merkezi'ni koruyan, kente karşı suç işlenmesinin karşısında duranların hayatını kaybedenlerinin annelerini aradım. Ve bugün annesiyle birlikte olan Vera'nın babasının yanında olmamasından duyduğu hüznü paylaşmak için Meriç Kahraman'ı aradım. En yakın zamanda onların babalarına kavuşmasını, böyle mutlu günlerin acı içinde geçmemesini temenni ettim. Cumartesi annelerinden Maside Ocak'la konuştuktan hemen sonra bir başkasını daha aradım. Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş'i, Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'i aradım. Dedim ki Türkiye'nin en büyük ailesi, hiçbir zaman siyaseten ortak düşünmediğimiz evladınızın artık ailesidir. Sinan Ateş'in adalet arayışı onun için bizim mücadelemizdir dedim. Metin Göktepe'nin annesi Fadime Göktepe'den Diyarbakır annelerini temsilen Ayşegül Biçer'e kadar vaktim yettiğince, imkanım oldukça ulaşabildiğim bütün anneleri ayrı ayrı aradım ve dedim ki sizin acınız, sizin yasınız bizim yasımızdır. Ayrıca birisini daha aradım. Voleybol milli takımımızın kaptanı çok değerli Eda Erdem'i.
Kendisi de anne olan Eda Kaptan'ı aradım. Anneler Günü'nü kutladım. Eda Kaptan'ın annesinin anneler gününü kutladım. Antalya'ya birlikte gidiyorlardı. Bütün kadın voleybol takımımızdan anne olanların anneler gününü kutladım. Ama hepsinin annesini bize Cumhuriyet'in dünya şampiyonu olmuş. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında biz başaramadık, onlar başardı. Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan kadın voleybol takımımızın her birisinin annelerini ayrı ayrı kutladım. Hayatta olmayanlara bir kez daha rahmet diledim. Biz filenin sultanları kazanınca hep birlikte sevinenleriz. Biz milli takım gol atınca hep birlikte ayağa fırlayanlarız. Biz bu ülkede yaşayan seksen altı milyonu hiçbir fark ayırmadan kucaklayan Cumhuriyet Halk Partilileriz ve biz hep birlikte onlarla birlikte Türkiye İttifakıyız. Yaşasın Türkiye İttifakı, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Zübeyde Hanım'ın evladının emanet ettiği Cumhuriyet. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı.